Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Beş çayının veya da misafirliğe götürdüğünüzde bu pasta sofranızın yıldızı olacak diyebilirim. İçerisinde de taze meyveler, bol çikolatalı bir pastadır. Dilerseniz gelin beraber bu pastayı yapalım. Bunun için mikser kasesinin içerisine üç adet yumurtamızı ekleyelim. Üzerine bir çay bardağı dolusu toz şeker ekliyorum. Burada bir fiske tuz da ekleyebilirsiniz. Şeker oranını dengelemiş oluyor. yedi sekiz dakika yumurta sarısı güzelce çırpılıp iki üç katı kabarıyor ve rengi dönene kadar çırpıyoruz. El mikseriyle de olur bu iş. Süzgece bir çay bardağı dolusu unumu ekliyorum. üç yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu, varsa vanilin de ekleyebilirsiniz. Bu şekilde karıştırarak eliyorum ki havalanmış oluyor ve kekinizi de çöktürmez pişerken. Yaklaşık bir iki dakika tekrardan çırpıyorum. Burada spatula yardımıyla da karıştırabilirsiniz. Ben üşendiğim için çırpıcı ile karıştırdım. Artık hazır ve kek kalıbı veya da borcamı altını yağlıyorum hafiften. Kekimi döküyorum. O sırada fırınımı yüz seksen dereceye ısıtmak için açtım. Güzelce her tarafı yaydıktan sonra tezgaha havası çıksın diye iki üç kere sertçe vurdum ve fırına gönderiyorum. Fırının ayarını yüz yetmiş dereceye yirmi dakika pişiriyorum. Fanlı pişiriyorum ben genellikle. Tam yirmi dakika sonra fırından çıkarıyorum. Biraz yamuk koymuşum. Yamuk pişti. Yine de güzeldi. Artık beş dakika soğuduktan sonra soğuk sütümün içerisine bir tatlı kaşığı dolusu granül kahve ekledim. Güzelce karıştırdım ve kekimin üzerine döküyorum. Böylelikle şerbetlenmiş oluyor ve nemli bir hava veriyor. Orada nemini çekerken içerisine kremimi hazırlıyorum. Bir paket krema, beş yemek kaşığı pudra şekeri ve bir paket de krem şanti ekliyorum. Güzelce dört beş dakika çırpacağım. Tozlanmaması için iyice elimde karıştırıyorum. Nemlendikten sonra krem şantinin artık mikserimi açabilirim. Tam dört beş dakika sonra bakın koyu bir kıvam alıyor. Çok lezzetli. Burada eğer krema sevmiyorsanız sadece krem şanti ile de kullanabilirsiniz.
Bakkaldan aldığım çikolatayı da ekledim. Dondurulmuş meyve kullandım. Vişne vardı evde. Çilek olur, ahududu olur. Hangi meyveyi seviyorsanız onu kullanabilirsiniz. Muz da çok yakışır. Köstebek pasta gibi olur. Güzelce karıştırdım kremamı. Dondurulmuş meyvelerde genellikle suyu çıkıyor. O yüzden suyunu eklemedim. Ve artık kremamı soğuyan kekin üzerine döküyorum. Soğuması çok önemlidir. Yoksa kremayı eritip suyunu çıkartabilir. Artık buzdolabında iki üç saat dinlenmesi için bırakıyorum. Bu arada üzerine dökeceğim çikolatayı hazırlıyorum. iki yüz gram çikolata, sütlü çikolata kullandım. iki yüz gram da kremamı ısıtmaya başladım. Bir kere fokurdayıp çıkınca artık hazır, gördüğünüz gibi dumanı çıkıyor. Üzerine de çikolata kullandım. Benim kullandığım marka Callebaut diye geçiyor. Normal bakkal çikolata da kullanabilirsiniz. Ve güzelce karıştırıyorum. Çikolata sosum bu kadardır. İyice soğuduktan sonra dinlenen pastamın üzerine döküyorum. Elinizle, parmağınızla kontrol edin. Soğuk olması önemlidir. Yoksa kremanızı eritebilir. Soğuduktan sonra her yerine gezdiriyorum. Dediğim gibi bu pastayı borcamda da yapabilirsiniz. Ben bu kalıbımı Karaca Home'dan almıştım. Karaca satan yerlerden. Çok güzeldi. Onu da kullanayım dedim. Misafirliğe gidecektim. Orada kullandım. Götürmek için çok kolay. Artık üzerine süs olsun diye bir paket krem şantiyi bir çay bardağı sütle ıslatıp köpürttürdüm. Ve daha önce kalan çikolata sosumu da üzerine ekledim. Burada sürülebilen çikolata da kullanabilirsiniz. Çikolata tadı versin diye bir iki kere daha çırptım ve üzerine kullanacağım sosum hazır. Krema torbasına ekliyorum. Artık süsü vermeye başlayabilirim. Yıldız Duy Uç kullandım. Kek kalıbından çıkarmadan önce güzelce bıçak yardımıyla kenarını gezdiriyorum ki kalıptan çıkarırken parçalanmaması için. Beyaz çikolata eritmiştim çok az, yüz gram yaklaşık, ama yüz gram gitmedi. Gelişi güzel şöyle çizdim önünü. Bu tarifi Rümeysa Mutfakta kanalından almıştım. Çok hoşuma gitmişti. Gerçekten de çok lezzetli oldu. Ve artık süslüyorum.
Gelişi güzel süslemeye başladım. Burada size kalmıştır. Nasıl istiyorsanız öyle süsleyebilirsiniz. Ben orijinalinde nasılsa öyle yapayım istedim. Çok güzel oldu. Bir gece buzdolabında dinlendirirseniz pastanızı daha da güzel oluyor. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Üzerine de taze çileklerle süsledim. Birazcık da donmuş vişnem vardı. Onu da üzerine koydum. Ben hatta kayınvalideme götürmüştüm. Çok lezzetli, herkes beğenmişti. Tarifi yaparsanız yorumlar kısmında bekleyeceğim merakla. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Bu yılın ilk videosu benden gelsin istedim. Bir daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.